Evet. Yine fakir bir gün. Acaba zengin bugün bize ne görev verecek?
Şu fakire ne görev versem? Acaba bana 10 tane demir mi getirse? Yok ya. Ben şu an evine bir bakayım. Belki evi küçük. Onun evine bir bakayım. Belki evi küçüktür.
Eyvah, zengin geliyor. Hiç iyi olmadı, geldi.
Tık tık.
Kim o?
Ben.
Hı, zengin. Evet zengin bey, buyurun.
Çık bakalım bir. Çık.
Çıktım.
Bakayım senin. Sen bu evde mi yaşıyorsun?
Evet. Yukarıda da tarla var. Birazdan oraya bir işeceğim.
Hı.
Burada.
Sana bir görev. Bana 10 tane demir, 2 tane de inek getirirsen sana 56 tane çam odunu kalası.
Tamam. Ben hemen başlayayım.
Kendine yeni bir ev yaparsın, tamam mı?
Tamam zengin bey. Teşekkürler.
Bir şey değil.
Şimdi madene inelim. Hemen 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 hemen. Bakalım, en son 9 tane demir bulmuştuk. Bakalım daha fazla çıkacak mı? Bir tane çıksa yeter. Hadi umarım çıkar. Umarım çıkar. Meşale almayı unuttum. Acaba evde var mı? Zengin Bey ne yapıyor acaba? Hemen 5 tane meşale varmış. Bu şalter nereden geldi? Of of. Nereden buluyorum ben şimdi bir tane daha demiri? Var şuralardan bir kazmaya da başlayayım da belki buralardan çıkar.
Yok. Hemen şöyle buradan ineceğiz, yapacak bir şey yok. Oradaki kömürleri alalım. Benim bir tane küreye ihtiyacım var. Şimdi buraya da çıkmak zorundayım. Zaten demir de çıkmıyor. En iyisi ben zengine söyleyeyim de. Diyeyim. Zengin Bey, daha fazla demir çıkmadı. Nerede? Şurada evdeymiş. Hemen gidelim. Tak tak.
Gel.
Zengin Bey, demir aramaya gittim. 9 tane buldum. 10 tane yoktu. 10. bulamadım.
Tamam. Ve git bir de iki tane inek getir.
Ben şöyle demirleri vereyim de.
Tamam al.
Hemen inekleri alıp geleyim.
Bakayım inekleri nereden bulacağım.
Ha, fakir.
Efendim?
Sende meşale var mı?
3 tane.
Ha. Ya da bana inek getirme. Bana 5 tane meşale yap.
Tamam. Allah. Hemen şurada var mıydı sopam? Sopam yok. Odunum var. Şu odunları alayım. Hemen bir sopa. Meşale. 5 tane. Ben şöyle ayırayım şunları. Tamam. Hemen şurada odunları da koyayım. Tamam. Hemen zengine söyleyeyim de. Ben altta zenginden alayım. Sabah olsun, evimi yapmaya başlayayım. Tak tak.
Gel.
Zengin Bey meşaleleri getirdim.
Koy.
Evet.
Tamam. Dur veriyorum. Al. Attım.
Alayım. Hı, aldım.
Görüşürüz fakir.
Zengin, görüşürüz Zengin Bey. Bir de sabah bana iş vermişsiniz. Ben ev yapmaya başlasam.
İyi. Tamam.
Tamam, iyi günler.
İyi günler. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Sabah oldu. Şimdiki evi nereye yapsam? Şuradaki dağın içine olabilir belki ya da şuraya. Şimdi ben şöyle bir şey yapsam. Öncelikle şu odunları merdivene bir çevirsem. Bende ne kadar odun vardı? 46 tane de bende varmış. İyi. Çok güzel. Ben şöyle birazını merdivene. Hı. Şimdi merdivene çevirdim. Hemen şu kapıyı da kapatayım. Tamam. Kazmam da var. Şuraya yapayım ben evimi. Ben şöyle kırmaya başlayayım böyle biraz.
Hı hı. Kazma da kırıldı. Şimdi git yenisini yap. Acaba zengin orada ne yapıyor? Madene iniyor galiba. Yok. Bir şeyler yapıyor ama anlamadım. Her neyse. Ben ne yapacaktım ha? Tamam. Şimdi şöyle bir taş kazma. Ha, tamamdır. Neredeydi? Ha, şuradaydı. Yapacağım yer. Hemen geldim. Evet.
Kömür. Ben bu kömürleri almalıyım.
Şöyle şöyle. Allah.
Madenime gideyim
Hemen.
ben.
Zengin Bey madene gidiyor.
İki.
Gitsin.
Hey fakir.
Efendim Zengin Bey.
Fakir, senin evinde 2 dakikaya masanda meşale yapabilir miyim?
Evet Zengin Bey.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Aha. Şimdi şurada iki blok böyle tap, hemen hızlıca. Hı. Aynı şeyi buradan da yapayım. Buradan kaç vermişim? 2. Tamam, buradan da 2 ilerleyeceğim.
Galiba oldu, yeter bu kadar galiba işte. Şimdi şöyle bir baksam. Şöyle. Şöyle. Allah, yanlış koydum. Hemen hemen kır kır lütfen. Kırıldı mı? Evet. Şöyle koysam. Geldim. Şöyle. Böyle. Şöyle bloklarla 3'e 1, 2, 3 böyle çıksam. Şöyle burada sıkışırım. Hemen şöyle şu o epey yükseltmem lazım benim burayı. Hemen 1, 2, 3. Şurayı da kırsam. Hı. Tepemi de kırayım. Hı. Ah, yanlış yaptık. Şunu şöyle koysam. Şunu da şöyle. Tamam. Bak şöyle bir blok. Şunu aşağı ineyim. Hemen. Evet.
Hı, aa, iyi. Fakir buraya merdiven yapmış. Güzel.
Hı, zengin Bey madene gitti. Oy. Benim şuraya arkaya çıkmam lazım. Şunları koyayım. Şimdi böyle buradan çıktım. Böyle. Burası öyle. Ondan sonra nasıl yapmıştım? Şöyle kırayım ben.
Şöyle biraz aşağılara ineyim bakayım. Dediği doğru muymuş? Sanırım demir bulamadım gibi.
Hemen bakalım.
Lazım olur. Aldım. Şunu da alayım. Hı hı. Tamam.
İşte demir buldum. Aa, bir demir daha. Fakir nasıl bulamadı anlamadım.
Hı hı. Evimin girişi hazır. Yani camı. Buradan cam giriş şöyle yan taraftan olsa.
Oo, bir sürü demir buldum. İşte bir sürü demir.
Şimdi ben buraya cam yapmam lazım. Onun için de benim kum bulmam lazım. Kumları nereden bulacağım? Şöyle bir gezinelim. Bakalım. Buradan kum bulamam. Hı hı. Aşağıda düştüm. Hemen ağaç bulmam lazım benim acil. Ağaç diyorum işte, kum. Böyle bir deniz kenarı. Nereden bulacağım ben şimdi orayı ya? Allah, aşağı düştüm. Hemen çıkmak üzereyim, çıktım. Hemen şöyle ya düştüm yine. Kır şunu. Ha. Burası hep kar. Buradan bulamam. Tamam o zaman şimdilik bu kadar yeter. Zengin Bey'e söyleyeyim. Bugün bu kadar yapacağım. Devamında sonra yaparım. Hemen söyleyeyim.
Madendeydi en son, galiba hala orada olması lazım Zengin Bey. Hemen bakalım.
Ben çıkayım şu madenden artık.
Zengin Bey burada mısınız?
Buradayım. Bekle, geliyorum.
Zengin Bey.
Gel. Fakir, sen bana galiba demir bulamadım demiştin.
Evet Zengin Bey, gerçekten bulamamıştım. Gördünüz zaten. O kadar kazmıştım aşağı doğru. Bulamadım. Merdiveni de yapmıştım. Görmüşsünüz yani. Ben yatağa gidiyorum Zengin Bey. Size iyi geceler.
Peki ben o zaman nasıl 12 tane bulabildim?
Siz aradınız Zengin Bey. Benim acelem vardı. Evet artık sonra devam ederim. Yani bugün bu ev işi yeter. Bu kadar. Oy oy.